Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Tek başıma girdim. Wisp'le jungle atıyorum. Tek başımayken jungle daha mantıklı olabiliyor arkadaşlar. Karşıda bana uygun açıkçası. O kadar aman aman bir uçuk bir kahraman yok. Sadece Zanis'e dikkat etmem gerekiyor. Red başlayacağım. Takım güzel, kötü değil. Biraz Wisp alırken küfür ettiler bana ama olsun, canları sağ olsun, ne diyeyim. Performansı gördükten sonra bakalım <laughs> şey diyecekler mi? Merak ediyorum. Zaten hep öyle olur ama. En başta adamlar çok ön yargılı olur. Ya tamam, Wisp gerçekten arkadaşlar burada hani jungle'da oynanacak bir kahraman değil gibi. Öyle benim elim yatkınlaştı yani buna. Özellikle baksana abi, şey alınmıyor yani. En baştaki şeyler alınmıyor. Gerçekten takımı etkiliyor. Bu yaptığım geç alışlar falan çok etkiliyor takımı. Takım da haklı yani bir yerde. Daha küçük bir tane küçük bir tane red alamadık. Yani siz düşünün. Başka bir böyle jungle kahraman olsa elimde şu an herhalde mavideydik her türlü. Hem de şunu bile kesip mavideydik. Ha bir de kaybetme olasılığım da var maviyi mesela. Şu an görüşlü almaya çalışıyoruz. Rakip mid gelebilir mi? Ha, Zanis gelmiyor. Sıkıntı yok. Karşının da şimdi bana göre mesela biraz kafasını çalıştırması lazımdı açıkçası. Wisp'i basmaları lazım. Öyle de. Çünkü vurmuyor öyle de. Bunu da alayım. Kardeş o stack'i bırak ama bunu yapma. Sen bunu yapmamalısın. Bu çok komik bir davranıştı. Niye geldin hem ex hem yani neyse yani komikti gerçekten. İyi bari.
An ally has been
Ben şey aldım da bizimki Vera'ya öldü. Buradan kapatabilir miyim?
An enemy has been defeated.
Kapatsam ne olacak? Şu an vuramam. Şey geldi ama arkadan. Ah, fiske attı. Normalde midin farmını asla almam. Şeyler alacak diye aldım. Bir W at be kardeşim şuradan.
An ally has been defeated.
İşte bir yere gank gidemiyorum en başta arkadaşlar. Tek sıkıntısı o. Yoksa late game'de gayet güçlü Wisp jungle. Buradakiler de genellikle hani agresif oynuyor ya karşılıklı olarak. O yüzden de problem olmuş oluyor. Mesela mavi çıkacak. Bunlar nece konuşuyor böyle ya? Rakip. Merak ediyorum. Rusça falan mı acaba? Bak tam zamanda gitmişiz ha. Ne yapıyorsun deli Scoot?
Vera'yı görmesem asla bu maviye bu şekilde girmezdim. Çünkü Vera beni her türlü jungle'ımda tekler. Ölüsü bile fark etmiyor kahramanın ya. Deli gibi tek atıyor. O Vera'yı genellikle oyunu bilmeyen insanlar alıyor bence bu arada. Hani oyunu kolaya kaçayım diyen insanlar alıyor Vera'yı. Ben zevk almam o hero'dan. <laughs> Tek dokunuşum kill oldu. İlk ve tek dokunuşum kill. Hop, bu da bizde kalacak muhtemelen. Hadi. Ah be. Ucundan kaçtı. Ya Zanis oynarız bu arada Zanis he. Adam bana mı oynama kararı verdi ciddi ciddi orada? Şaka mısın?
An ally has been defeated.
Dikkat et. Abi o ne? Kör oldum. İkisi de beni kör etti. Telanas'ın öyle kuleye almaya çalışması, Zanis'in onu atamaması, minyonu ulti şey atması. Lan komedi. Bu ne? İzlerken gözlerim kör oldu. Kendi takımımın oyuncusu olsa da orada Zanis'in kesmesini isterdim ya adamı. Psikolojik travma yaratabilir o adamda bu durum. <laughs> O kadar da abartmayayım da ya, bir şeyler olmuştur adamda yani, üzülmüştür. Kıyamam ben böyle karşı takım üyelerine bile kıyamıyorum ya. Ne kadar iyi bir insanım lan. Ama onlar bana kıyabilir. <laughs>
An ally has been defeated.
Gözük bakayım. Hop. Yedi onu. Devam. Çarpı her ne kadar şey atsam da sonuçta kestik adam yani. Devam hocam. Tamam. Sen devam et bunu ilk önce. İlk önce bunu al canım. Gel şimdi.
Your team has destroyed a tower.
Devam. Şimdi oldum işte arkadaşlar. Bak şu an oldu Wisp. İşte bu oluşa kadar biraz. Oo. Çarpım yok. 8 saniye. Alo. Adam gelmiyor zaten. Okey devam. Süper. Süper süper. Ya stack'i alamadım ama. Yani olsun. Sen bu minyonları niye almıyorsun bakayım?
Ally has been defeated.
Almayanı alırız hocam. Geliyorum.
An ally has been defeated.
Devam etmiyorlar. Stack'imi vermeyeyim de. İşte. Ne yapıyorsun? <laughs> Niye mavi aldın lan? Abi bunlar kafayı yemiş ha bizim takım. Bu da bunu almaya çalışıyor bak. Dur üst Zanis'i keseriz. Ya da mid'e oynayayım. Mid'de verdiler bir tur. Lumbur girecek misin? Girmeyeceksin. Okey, üste geçiyorum. Ama üst Zanis de herhalde aşağı mı indi? Yo tamam. Oo. Oynat üstüne. Aynen aynen, devam et ona. Devam et, o sana oynayacak her türlü. Aa, oynamadı what? Zanis neden oynamıyorsun? Ne? Oyna artık. Tamam, sıkıntı yok. O her şeyi yedi ama ben de bunları kesebilirim. Mi? Bir tanesini aldık sadece. Maalesef. Zanis'e kafa atmam yok mu? Var. Oo. Oo, yoksa 2 vs 1 Yalçın burayı taşıyacak mı? Zanis geldi an ona döneceğim. Oo, yalnız 3 olduk hocam. Hocam Kepni'ye fokusluyum ama yani karama kitleme fokusladım da zor yani oradan. Oradan sonra o zor be hocam. Ah hocam. Ah hocam, ah hocam. Sıkıntı yok hocam. Mavimize alan Raz'a kurban olayım hocam. Nasıl bir güzel beyni var. Jungle'ın mavisini aldı. Çok güzel bir beyne sahip bu hocamız. Hatta redimi de mi aldılar? Bu adamda nasıl red var abi Raz'da? Redimi de mi aldı bu gerçekten? Ben orada savaşırken o redimi alıyordu. Yani mid yukarı gelmeyip de orada redimi aldı. Ciddi ciddi almış galiba.
Has been defeated.
<laughs> Bir şey diyeyim mi size? Ciddi ciddi Raz red almış olma ihtimali kaç? Editte izleyeceğim. Umarım kavrolmam editte izlerken. Bu nasıl bir maç ya? Kimin ne yaptığı belli değil yemin ediyorum oyunda. Ama bu Kepni'den intikam alınır. Alınır alınır hocam. Dedim Talan nasıl kesti what? Abi çok dengesizce oynamıyorlar mı sizce? Sana adam hurra giriyor. Hurra atlıyor adam yani.
Ultimate.
Kestik onu. Böyle ulti. Nice.
Defeated. Your team has destroyed a
Güzel gördü ha bizim çocuk. Aha Kepni çok önde. Ama ulaşamıyoruz. Güzel. Bak rakibin redini alın, mavisini alın. Bunda problem yok. Ama benimkileri niye alıyorsunuz?
Belki ölmez diye ultiyle şey yapacaktım da. Catman'den intikam alındı arkadaşlar. Hem de fena. Geliyorum oraya da. Aha attı öpücüğünü. Tank oynasın. Süper. Arka oynayacağım. Arka oynayacağım dedim. Tank kafa attı şeye. Nice. Devam hocam. Pıtı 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 keserim ben onu hadi. Ah ultin tutsa. Ah ultin tutsa ah. <laughs> Bir base'imiz var. Aynen Ras. Kaşın kaşın. Oh kaşın kaşın kardeşim. Devam et. Kaşınıyor bak bak. Kepti bir tane vur şunun kafasına ya.
An ally has been
Heh. <laughs>
enemy double kill.
Oh iyi oldu. Bir insan neden oradan devam eder o kadar, anladın mı? Komik. Mavimi almasının intikamını Kepni'ye aldırdım. Bizde geri yok kardeş. Hep ileri.
Bloodbath.
Ben bu kadar kastıktan sonra geri mi basarım be?
Ultimate.
Can çalmam da bitti. Let's go. Ama o maviyi alma be canım ya. Avcı alalım mı, ne dersiniz? Oyunda avcı diye bir şey varmış. Alalım mı sizce? Vera öpücük atma. Sevmiyorum ben öpücüğü. Gel. Avcıya gel. Gel avcıya gel gel gel. Gelmiyorlar. Neyse. Alırız, sıkıntı yok. Hop. Yetmedi hasar.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Nice. Geliyorum.
An ally has
Şu an var ya önüme gelen herkesi keserim net. Dedi ve öldü. <laughs> Şu ADC nasıl 3 kişi gitmiyor onu anlamıyorum. Gözüküyor bizim ADC ama 3 kişi ona baskılamıyorlar. Belki buradan ADC'ye geçmeye çalışabilirler. Ben tek nasıl ölürüm biliyor musunuz? Vera'nın öpücüğünü yersem ölürüm. Başka hiçbir türlü ölmem. Vera attı. Vera attı öpücüğü. Attı attı sattı sattı go. Lan adam öpücük attı öpücük. Görmüyor ki bizim ADC öpücük attığını. Bakmıyor. Hop oraya bir W çat. Devam devam devam. Hop. Bir tane vurayım Allah rızası için. Heh. Can çal can çal. Hop. Ah vuramadım bir tane. Ulti atsaydım keşke.
Your team has destroyed a tower.
Bende şey var bu arada. Atabilirim kule altı. Hop. Ama kule altına. Gerçi kule altında tamam, sıkıntı yok. Kepni selamünaleyküm kanka. Ama gelmiyorsun bu tarafa. Neyse maç bitti. Bizimkiler vurdu kuleye. GG. İyi bir maç gibiydi. Bilemedim. İyi ile kötünün ortasıydı maç. Neyse arkadaşlar. Bir bakalım ne kadar hasar vermişiz. MVP kimde falan. Bence bende değildir gibi ya MVP. Bende olmaz. Evet, Telannas'ta. Düşünmüştüm zaten Telannas'ta olduğunu. Çünkü adam hiç baskı yapmıyorlar, bilmiyorum. Komiğime gitti. Biz ADC oynasak böyle oynayamayız herhalde. Hani sürekli baskı yeriz. Baksana. Adam o kadar hiç baskı yemedi ki %36 hasar vermiş. Neyse, güzel bir şey bu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.